Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize hayırlı sahurlar diliyorum. Sizler için üç D yayınlarından dört tane güzel sorum var. Ee, hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, sizlerle birinci soru, ikinci soru, dördüncü soru ve beşinci soruyu çözeceğiz. Buradan üç D yayınlarına teşekkürlerimizi gönderiyor, sevgilerimizi sunuyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. Hadi bakalım. Buna göre Lozan Konferansı'nda İsmet Paşa'nın konularından hangilerini vurguladığı söylenebilir? Dikkat edelim böyle sorulara. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide İsviçre'de toplanan Lozan Konferansı'nda söz alan İsmet Paşa, daha ilk andan itibaren istiklal ve hakimiyet davasını önemli belirtmiş. Çok ızdırap çektik, çok kan akıttık. Bütün medeni milletler gibi hürriyet ve istiklal istiyoruz diyerek Türk milletinin sesini duyurmaya çalışmış. Değerli arkadaşlarım, kavramları burada bilmemiz lazım. Burada uluslararası eşitlikten bahsetmiş mi İsmet Paşa? Bahsetmiş değerli arkadaşlarım. Ne diyor? Bütün medeni milletler gibi biz de hürriyet istiyoruz diyor. Tam bağımsızlıktan bahsedilmiş mi? Bahsedilmiş. Hürriyet ve istiklal bizi bağımsızlığa götürür. Tamamdır. Demokratik yönetim devlet kurulduktan sonra ele alınması gereken bir konu haline gelecek değerli arkadaşlarım. Yani Lozan'da böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Devletlerle alakalı bir durumdur bu. Devletlerin iç meselesidir hatta. O yüzden sen bunu eleyeceksin. Cevabın C şıkkı olacaktır. Hatta günümüzde e, şu anda totaliter rejimle yönetilen devletler bile var. Baskıcı yönetimle, zora dayandırmayla yönetilen devletler var değerli arkadaşlar. Devletlerin e, iç politikasıyla alakalı. İkiye bakalım. Bu değişiklikle kazanımlarından hangilerinin elde edildiği söylenebilir. Sevr Antlaşması'nın, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın itilaf devletlerinde istedikleri yerleri işgal etme ve haberleşmeyi denetleme imkanları veren maddeleri yürürlükte kalmaya devam edecektir. Kararı Lozan Antlaşması ile ortadan kaldırılmış ve İstanbul'da bulunan İtilaf devletleri askerlerinin de altı hafta içerisinde ülkeyi terk etmeleri kararlaştırılmıştır. Lozan büyük bir kazanç haline gelmiştir değil mi? Ulusal bağımsızlık var mı değerli arkadaşlarım? Var. Ne diyor? İstedikleri yerleri işgal etme ve haberleşmeyi denetleme imkanları vardı. Ama Lozan'da bunlar kaldırılıyor. Hukuk birliği ile alakalı bir durumdan bahsetmiyoruz değerli arkadaşlarım. Yani hukuksal alanda bir durum söz konusu değil. Metnin dışına çıkma. Bakın her zaman dile getiririm. Haberleşme özgürlüğü var mı? Var. Haberleşmeyi denetleme imkanları veren maddeleri yürürlükte kalmaya devam edecektir. Mondros'ta, e, Sevr'de Mondros'ta vardı ama Lozan'da artık olmayacaktır. Cevabımız bir ile üç. Önemli bir kazanım olmuş değil mi değerli arkadaşlarım? Dördüncü soruya bakalım. Lozan Antlaşması'nın aşağıdaki kararlarından hangisi bunun bir göstergesidir? Sevr Antlaşması'nın Türk milletinin toplumsal bütünlüğünü parçalayan kararları Lozan Antlaşması ile ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. Hatta Mustafa Kemal ne diyor? Suikast başarısız oldu diyor. Düyun-u Umumiye İdaresi'ne son verilecektir. Artık dış borçlar idaresi yok. Ancak değerli arkadaşlarım, Tam doğrudur. Güzel bir yorum ama bizden neyi istemiş? Türk milletinin toplumsal bütünlüğünü parçalayan kararları diyor. Toplumsal bütünlüğü arayacağız burada. Türkiye-Yunanistan sınırı Meriç Nehri olarak kabul edilecektir. Günümüzde zaten devam ediyor. Boğazların her iki yakası askerden arındırılarak geçiş uluslararası bir komisyon tarafından kontrol edilecektir. Bakın komisyonun olması ulus egemenliğine, bağımsızlığa zedelemedir değerli arkadaşlarım. Zedeliyor burada. Misak-ı milliye aykırıdır bu. Türkiye'de yaşayan gayrimüslimler Türk vatandaşı. Bakın gayrimüslimler Türk vatandaşı sayılmasaydı toplumsal bütünlük parçalanmaya devam edecekti. Cevabımıza ulaştık. Kapitülasyonlar bütün etkileriyle birlikte kesin olarak kaldırılacaktır. Burada ekonomik bağımsızlık yolunda önemli adım, hatta en önemli adım atılmıştır değerli arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Toplumsal bütünlüğü arayacak. Son sorumuz. Buna göre Lozan Antlaşması'nda kabul edilen kararlarından hangilerinin Misak-ı Milli kararları ile uyumlu olduğu söylenebilir? Az önce bilgi vermişim sizlere. Misak-ı Milli'de ekonomik gelişmemizi engelleyen sınırlamalar kaldırılmalıdır kararı yer almıştır. Şimdi ekonomik bağımsızlık denildi mi? Aklınıza her zaman kapitülasyonlar gelecek. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Boğazlar uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecektir. Ne dedim ben sizlere? Misak-ı Milli'ye aykırıdır. Ama unutma, ekstra bilgiyi vermek istiyorum sizlere. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile o komisyon kaldırılacak ve yetki Türkiye'ye bırakılacak. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Ekstra bilgi olsun, ne olur ne olmaz. Genel Borçlar İdaresi kaldırılacaktır. Ekonomik bağımsızlık, kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Yine ekonomik bağımsızlık sınırlamalar kaldırılıyor. Cevabımız beş. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın. Tekrardan hayırlı sahurlar dilerim.